Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalımızın değerli izleyicileri. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Halil ve Sıla'nın birlikteliğini sizler de beğeniyor musunuz değerli izleyicilerim? Düşünceleriniz benim için çok önemli değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmında paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, YouTube kanalımıza abone olduğunuz için, destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Hoşça kalın.